Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda halihazırda yeni bitirdiğimiz for döngüsü için bir alıştırma yapmayı planlıyorum. Bu alıştırmada arkadaşlar, yani for döngülerini iç içe kullanarak bir çarpım tablosu oluşturacağım. Yani bu mantıkla yani iç içe for döngüsü nasıl kullanılır onu göstermiş olacağım. Bunu yaparken arkadaşlar UL, yani HTML'deki UL ve LI'yi kullanacağım. Eğer bunları bilmiyorsanız videodan, yani buraya gelmeden önce bir bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben ilk önce bir UL başlatmak istiyorum. UL başlatmayayım. İlk önce script başlatayım arkadaşlar. Sonra script'i başlattıktan sonra arkadaşlar document.write diyerek bir UL etiketi oluşturuyorum sayfamda. Hatta bunları döngüyle beraber yapalım. Fazla sıkıntı çıkmasın. O yüzden ilk önce arkadaşlar for diyerek bir döngü oluşturuyorum. Bu for döngüsü arkadaşlar ilk sayısı ne olacak? 1 olacak. 0 yapmaya gerek yok ilk sayıyı. Çünkü 0 çarpı hepsi zaten 0 olacak. Ve bu döngünün 10'a kadar devam etmesini istiyorum. Yani 0 hariç tüm rakamları kapsamasını istiyorum. Ve bunun sonucunda arkadaşlar bir UL oluşturmasını istiyorum. Buraya document.write diyorum. Buraya UL diyorum. Sonra UL'yi kendi içinde kapatmasını istiyorum. Şimdi bu UL'ler arasında arkadaşlar benim diğer döngümü yazacağım. Şimdi burada biraz anlatarak gitmek istiyorum. Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Ben ilkinde bir tane indeks oluşturdum ve bunun ilk değeri 1 olsun dedim. So bu 1'i arttırdım. Yani ilk değerimiz 1 oldu. Sonra alta geçti. Alta geçince ne yaptı arkadaşlar? Document.write dedi. Ondan sonra bir tane döngüyle karşılaştı. Sonra bu bir bu birin içindeki döngü arkadaşlar bitmeden, yani kendisini bitirmeden alta geçemiyor. Bu yüzden arkadaşlar bunun bitmesini bekledi. Bu yani içindeki for'un. Sonra buradaki döngü bittikten sonra UL'yi kapatıp bu 1 artık 2 olmuş oldu. Yani burada 1'i seçeceğiz ve bunun içinde 1'in karşısına gelecek sayıları 1 çarpı 1 için mesela 1'i, 1 çarpı 2 için 2'yi yani burada yazdırmış olacağız. Zaten anlatacağım yazarken daha da anlaşılır hale gelmiş olacaktır. Buraya index 2, index 2, index 2 diyorum. Ve bu indeksin ilk değerinin de 1 olmasını istiyorum. Ve bu array.length kadar değil, tekrar 10 kadar olmasını istiyorum. Sonra buraya document.write diyorum. Şimdi elemanlarımı ise arkadaşlar ben li'nin arasına yazacağım.
Sonra li'lerimi açtım ve bunların arasını işte sonuçlarımı yazdıracağım. Şimdi ben burada ne yazacağım arkadaşlar? Ben burada indeksimizi yazacağım ve indeks çarpı indeks 2 diyerek sonucumu yazdırmış olacağım. İndeks çarpı indeks diyorum. Sonra geliyorum arkadaşlar. Buraya ne diyorum? Artı diyorum. Sonra buraya bir x koyuyorum. Çarpı anlamına gelsin diye. Ve buraya da indeks 2, indeks 2'mi yazdırıyorum. Ve sonuç olarak eşittir diyorum. Buraya indeks, şuraya şunu öyle şöyle yapacağız arkadaşlar. Şuraya da boşluk koyalım. Ve artılarla bunu kapatalım yanlarını. Ve burada indeks çarpı indeks 2 diyorum. Şöyle diyorum. Şu an arkadaşlar ekrana yazdırdığımız zaman gördüğünüz gibi karşımıza böyle bir şey geliyor. Burada ne yaptık arkadaşlar? Hemen anlatayım. Burada bir for döngüsü oluşturdum arkadaşlar. Bu for döngüsünde ilk değerimi 1 aldım. Şu ekranda gördüğünüz 1'i aldım. Sonra bu 1'i yaptıktan sonra bir UL tag açtım ve UL'den sonra bir döngü oluşturdum. Sonra bu döngü oluşturduktan sonra bu döngü kendini bitirmeyip bu içindeki döngünün bitmesini bekliyor. Sonra buna geçiyor. Yani bura 1 olduktan sonra arkadaşlar 1'i seçti. Sonra 2'yi seçti yazdı. Sonra 3'ü seçti yazdı. Sonra 4'ü seçti yazdı. 5'i seçti yazdı. Burası 9 olunca bunun döngüsü bitti. Sonra 6'a geçti. UL yazdı. Sonra bu döngü tekrar baştan gelerek artık değerini 1 değil 2 yaptı. Sonra 2 yaptıktan sonra yine UL yazdı. Sonra yine bir döngü başlattı. Yine bu 2 bu döngünün bitmesini bekledi. Sonra 2 çarpı 1'i, 2 çarpı 2'yi, 2 çarpı 3'ü yazdı. 2 çarpı 4'ü, 2 çarpı 5'i yaptı. Ve bu döngü 10'a kadar tekrar, 9'a kadar tekrarladı arkadaşlar. Bu sayede oldukça güzel duran, tabi bunu siz HTML ve CSS bilginize göre değiştirebilirsiniz daha sonra. Bunu kullanarak arkadaşlar güzel bir çarpım tablosu oluşturduk. Tüm sonuçlarımız da doğru yani. Öyle bir sıkıntı yok. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Arkadaşlar lütfen beğenin videomu. Eğer beğenirseniz videolarım sizin keşfetinize, sizin karşınıza daha çok çıkar ve bu da etkileşim arttırarak kanalımızın büyümesini sağlar. Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum.